Herkese selamlar, ben Melih Hocanız. Evet sevgili gençler, L G S iki bin yirmi dört sona erdi ve kitapçıklar da yayınlandı. Büyük heyecan başladı. Tüm yorumlarınızı da okuyorum bu arada. E, matematik çözümlerinde ilgili teknik bir sıkıntı yaşandı ama ben bu videoda hemen hızlıca bir daha baştan çekmeyelim diye ne yapıyorum? E, soruları tek tek değerlendireceğiz. Yani L G S matematiği bugün bu videoda değerlendireceğiz. Tek tek sizlere sorulardan da zaten önünüzü açabilirsiniz. Sorulara da bakmışsınızdır mutlaka. Onlar hakkında bu sorular üzerinden konuşacağız. Hemen değerlendirmeye giriyorum. Bir, bir kere herkes çok çok kolaydı diyor. Evet, e, kolay olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz ve hatta burada şunu da söyleyebiliriz ki geçen yıla açıkçası benziyordu. Şimdi Türkçenin de bir tık zorlanmış olması, e, fende de yine bir tık e, bazı arkadaşlar ortada kaldığımızı, şıklar arasında arada kaldıklarını söylüyorlar. Dolayısıyla bunları da üst üste koyunca şöyle bir sonuca değerlendirmeye varabiliriz ki geçen seneden çok da farklı aslında e, yüzdeliklerle karşılaşmayabiliriz. Tabii ki de e, işler daha sıcağı sıcağına, yeni yeni ilk değerlendirmelerimiz bunlar. E, dolayısıyla da e, ne diyelim, hani bir şeyler değişebilir ama geçen yıla göre çok da fazla değişiklik olmayacağını düşünüyorum. Ama burada tabii giren kişi sayısını da bir bilmemiz lazım. Çünkü bu sene ilk defa L G S zorunlu olmaktan çıkarılmıştı. E, dolayısıyla kayıt yaptırmayan yüz bin, iki yüz bin belki öğrenci varsa yüzdelikler ona göre değişkenlik gösterebilir. Dolayısıyla bu şerhimizi koyalım. Eğer kişi sayısında geçen yıla bir benzerlik varsa ben bu senede yüzdeliklerin geçen yılla orantılı olacağını düşünüyorum. Çünkü hemen matematik değerlendirmeme geçeyim. Matematikte de geçen yıla benzer olduğunu düşünüyorum. Hatta kolay soruların belki bir tık daha fazla bile geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi birinci soru, o bir kenarı x artı iki olan çevresi sorulmuş. Bakmadan on saniyede çözeceğin soruydu. İkinci soruda bilimsel gösterim sorulmuş. Ee, tabii orada kilograma çevirmeyi unutmayan arkadaşlar şak diye bence soruyu çözdü geçti. Üçüncü soru hangisi irrasyoneldir diyor. Yani demiştim ki bak, sınav taktiği, şaşırıcı, şaşırmayın. Aşırı kolay sorular gelir, sakın şaşırmayın. Bunun altında bir bit yeni var mıdır falan aramayın. Orada irrasyonel sayıyı gördün. Kök on dördü gördün. Hiç diğerleriyle zaman harcamayacaktınız. Ne bileyim, o C şıkkı ondalıklı karekök var. Onunla filan zaman geçirirsen e, öldürürdünüz zamanınızı. Diğer dördüncü soruya baktığımda kök üç yüz altmış üç, kök yetmiş beş çıkartma sormuş. Kareköklü çıkarma sormuş. Burada da işi uzatabilirdi. Ha, hani o algoritmadan çıkartıyorsun ya, kökten çıkartacaksın sayıyı algoritmayla. O algoritma bile çok kısaydı. üç yüz altmış üç hemen üçe bölüyorsun, sonra on bir on bir pat diye cevaba ulaşabiliyordunuz. Hepsi zaten on bir kök üç eksi beş kök üç eksi üç kök üç oluyordu. Tak diye sonuca gidiyordunuz. Sana şimdi şöyle söyleyeyim. İlk dört soru sınavın en kolay sorusuydu diyebiliriz. Beşinci soru veri analizinden gelmiş fakat burada sayı vermeyi unutmuşlar. Değil mi? Sayı verilmemiş ama Melih hocanız size veri analizi anlatırken ne demişti? Partikül matematik izleyenler bu sınavdan net Minimum on sekiz yapması gerekiyordu bak. Aynısını çözdüm çünkü. Sayı yoksa kat vereceksin. üç kat, beş kat, altı kat dedim mi zaten Bursa'ya hemen gidiyordunuz. Çok basit bir şekilde çözüyordun. Şimdi sınavın bir tık orta, belki de zora yakın diyebileceğim sorusu altıncı soru yansıma sorusu. O dikdörtgen kilim var ya, ha, orada zorlanılmış olabilir çünkü karışık da bir şekil ama burada da e, yansımayı işte doğru okuyabilirseniz soruyu anlamasıyla da beraber tabii üst üste düşündüğümüzde bu soruyu orta diye değerlendirebiliriz. Şimdi yedinci soruya geldiğimizde belki sınavın bir tık daha işte zorlayabilecek diyebileceğimiz, hani zorlayabilir diyebileceğimiz sorusu bu olabilir. Ee, daha zorları var bu arada. Bu ortanın üstü diyebileceğim bir soru. Hani hem öteleme vardı hem de alan soruyor cebirsel bir şekilde. Ee, bir santim öteleme olduğunu orada atlamazsanız eğer aslında rahatça çıkıyordu. Bir, ikincisi de o mavi alanı ikiye bölerek parçalayarak da çözebilirdiniz. Ortanın üstü diyebileceğim bir soru. Sekizinci soru orta diyebileceğimiz bir soruydu. Yine yapılabilir. Hani bunlar imkansız değil. Dokuzuncu soru eşitsizlik sorusu. Pantolon gömlek. Hemen pantolon zaten çıkıyor fiyatı. Gömleğin de fiyatı yüz seksen x deyip bir eşitsizlik kuracaktınız. Orada da x küçük kırk çıkıyor. otuz dokuzu işaretleyip geçiyorsunuz. Onuncu soru doğrusal denklem sorusu, ortanın üstü diyebilirim. Zaten başlangıcı vermemiş burada. Ee, orada işte yüz yirmi dakika diye de bir çakallık yapmışlar. Orada saati de vermemiş bak direkt. Hani bir tık daha sen onu işte düşüneceksin. iki ile beş arası üç saat. E, o üç saatte doksan oluyorsa beş saatte yüz elli olur diye tak diye çıkması gerekiyordu sorunu. Genel olarak söyleyecek olursam işlem çok yok bak bu sınavda. Hep ne demiştik? İşlemden, zamandan vururlar. İşlem çok uzun olabilir ama hiç e, de öyle bir soru gelmedi. Yani böyle işlem, işlem, işlem yapacağınız hiçbir soru yoktu. Max iki işlemde çıkıyor sorular. Dolayısıyla bu yönden de sınavın çok çok zor olmadığını söyleyebilirim. on birinci soru o ses sorusu. E, üçe yakın olanı soruyor aslında. Yani şıklardan hangisi e, yaklaşık değeri üçtür? Karekökünün yaklaşık değeri üçtür. En fazlası tabii ki de. E, burada da on ikiye ulaşıyordun. Hemen hızlı hızlı geçiyorum. Zor soru on ikinci soruydu. Pergelle böyle anlaşılması zor çünkü. Özellikle de şimdi o anda pergelin ne olduğunu bile sınav stresi, heyecanı aklına getirememiş olabilirsin. Çok normal. Dolayısıyla orada Ee, işte pergelle çizimleri düşündüğünde biri zaten A B kenarı kadar açılıyor. X, e, diğeri birazcık az kalmış. O zaman orası X'ten daha büyük. Bir yeri de fazla gitmiş. X'ten daha küçük. Bu şekilde sıralamada A C B açıları sırasıyla çıkıyordu. Ama burada işte zorlanabilirdiniz. Onu söyleyeyim. on üçüncü soru, bak burada da yine bir eşitsizlik sorusu, sayı doğrusu üstünde gösterme ile ilgili. Bir turu zaten gittin geldin bin altı yüz mü? Onu cebe koy. Ondan sonra bin altı yüz on ama ondan fazla. Bunu buldun mu Diğer sınıra bakmıyordun. Çünkü şıkları öyle bir ayarlamışlar ki sadece bunu bulsan yetiyordu. A şıkkına hemen gidiyordun. Sınır zaten dahil değil çünkü on metreden fazla diyor ya. O yüzden bu da çat diye çıkardı. Silindir sormuşlar, ayıp etmişler. Keşke sormasalardı. Çünkü silindir hacim sorusu da yine e, bizim müfredatta aslında sınavdan sonraki hafta işlememiz gereken konuydu ama yine de yapmışlar. Olsun, L G S amcalar canımız ciğerimiz, yapacak bir şey yok. Sormuşlar. Burada da tabii kolay da sormamışlar bu arada hacim sorusu ama e, orada işte köklü sayılar falan çıkıyor. O bile kafanı karıştırabilirdi. Burada tabii pi r kare h formülünü bilen çat diye sonuca gidebilir. Çünkü bir de işin içinde tabii denklem de kuracaksın. Orada bir beşte biri diyor ya, ortadaki beş x, yukarıdakiler x x, e, toplamı yedi x. Onu da yetmiş vermiş. X'i on hemen buluyorsun. Yüksekliği ortadakinin elli çıkıyor. beş x demiştik. E, o elliden de e, pi r kare h'ı on iki bine eşitliyorsun. Burada r kare seksen çıkıyor. Niye seksen? seksen bir çıksa da dokuz deseydik ama orada birazcık işte köklü sayıların işin içine girmesiyle belki zorlanmış olabilirsiniz. on beşinci soru o sarı dikdörtgenin çevresi. Bu soru inanılmaz kolaydı. Çünkü direkt iki üzeri beş otuz ikidir. iki üzeri altı altmış dörttür. Bitti gitti soru. Yani toplama çıkarma sorusu gibi bir şey. Kolay soruydu. Bak ne oldu? beş altı tane sana kolay dedim. on altıncı soru zor. Bilye sorusu. Maviler, sarılar zor ama benzeri de çıkmamış mıydı? Daha önce çıkmıştı. Bu yüzden dilimizde tüy bitti. Çıkmış soruları çözün diye benzeri çıkmıştı. on yedinci soru orta üstü diyebileceğim bir soru. on sekizinci soru. Burada işte en son sayısal taktiklerini dinleyenler kazandı. Neden? Çünkü burada iki cevaba gidebiliyorsunuz. yirmi de oluyor, yirmi beş de oluyor. Bu A B üçgeni, A B C benzer üçgen, üçgen benzerliği sorusu. Orada yirmi beşe gidenler eğer şunu düşünmediyse, çünkü Melih Hoca ne demişti? En az kaçtır sorularında mutlaka aklınıza diğer şıkları da getirin. Yani onları da bir deneyin, olur mu olmaz mı diye. Burada işte denediysen daha az olan yirmiyi de bulabilmeniz gerekiyordu. on dokuzuncu soru olasılık sorusu. üçten büyüktür, üçten küçüktür. Yani orta üstü diyebileceğim bir soru yine. Yapılası bir soru ama hemen o sınav heyecanı vesaire görmen e, kolay değil. Ama yirminci soru şöyle yapmışlar. Yani biz bir yirminci soruyu yazalım, diğerlerini sonra yanına ekleriz <laughs> diye düşünerek hazırlamışlar. Çünkü yirminci soru gerçekten e, sınavın en en zor diyebileceğim sorusudur. E, bunu yaptıysanız gerçekten helal olsun. Çünkü e, yani iki tarafı da düşünmeniz gerekiyordu. üç birim, dört birim. Yani keşke soruları şimdi çözsek ama e, burada eğer o sonucu değerlendirmeyi yapıp da sonuca ulaşabildiysen dörde gerçekten e, helal olsunun var Melih Hoca'dan. Zordu çünkü gerçekten zordu. Şimdi değerlendirmemize gelecek olursak matematik herkesin dediği gibi çok çok kolay mıydı? Hayır. Kolay mıydı? Kolaydı tabii. Hani daha doğrusu şöyle açıklamamızda daha fayda olacağını düşünüyorum. Hani yapılması çok zor. Yani Dakikalarca düşünmen gereken soru adedi azdı. yirminci soruyu düşüneceksin bir kere. O sorunun düşünmesiyle de beraber beş altı dakikası var belki. İşlemi var mı? Yok. İki işlem. Hani işlem kalabalığı falan değil. Orada düşünmen, lan ne alaka, nasıl çıkacak? E, uzunluk iki birim. Mesela orada direkt karşısının da iki birim, oraya da bir tabela geleceğini düşünmen gerekiyor filan. Düşünmesi gerçekten e, uzun. Bir de çeldiricisi de çok. Yani çeldirici şöyle. Sen üç de bulabilirsin. Ve tamam lan üç tane buldum deyip üçü işaretleyebilirsin. beş de bulabilirsin, beşi işaretleyebilirsin. Bak bu noktalar gerçekten sıkıntılı. O soruda yanlış yapan öğrenci sayısı çok olacaktır. Doğru yaptıysanız size e, müthiş bir artı yazacak dolayısıyla. E, sözün özü. Sınav kolay mıydı? Genel olarak baktığımızda Türkçeden zorlanıldığını görüyorum ama herkese zor geldiği için de oranın da yine çok ciddi bir belirleyici olup olmayacağı tartışmalı bence. Matematikte, matematik her zaman için e, yine ön yargılı arkadaşlarımızdan dolayı, şimdi ön yargısı olduğu için bakmıyor bile ya da zamanında çalışmıyor bile. Sadece bizi dinleseniz, bak sadece partikül matematik izlesen bu sınavda on neti çok rahat geçersin. Ciddi anlamda da ilgi alakayla takip edersen rahat on yedi on sekiz netim vardı. O kadar söyleyeyim bak ben sana. Hani iki bin yirmi beş L G S için izleyenler varsa çok net söylüyorum bunu. Dolayısıyla sınavda matematik için de bunu söyleyebiliriz. Fenle ilgili çok detaylı açıklamalara bakmadım ama orada da arkadaşların yorumlarından yola çıkarak şunu söyleyebiliriz ki e, yine bazı sorularda iki şık, üç şık arasında kalındı ama matematik ayarında olduğu söyleniyor. Dolayısıyla da hani ben beklentimi söyleyeyim. Yüzdelikler ne olur? iki bin yirmi üçe benzer olacağını düşünüyorum ama burada şerhimizi koyuyoruz. Giren öğrenci sayısını da bir görmem lazım. Yani bu sonuçlar, bu e, tablolar açıklansın. Giren öğrenci sayısı geçen sene göre değişmediyse, çünkü bu sene L G S katılım zorunlu değildi. E, belki de gitmeyen olmuş olabilir, kayıt yaptırmayan olmuş olabilir. Bu sebeplerden ötürü ben diyorum ki iki bin yirmi üçe çok benzer bir sınav karşımıza gelecek. Geldi. Sonuç olarak da karşımıza bu şekilde gelebilir diyorum. Ve videoyu bu şekilde noktalayalım. Yine herkesten şunu istiyorum yorumlarda. İlk iş artık kitapçıklarda yayınlandı. Artıını eksini, kaç yanlış doğrunu yapmışsındır. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Herkes e, işte şu kadar doğru, bu kadar yanlış. Hani matematik on yediye üç, ne bileyim Türkçe on sekize iki gibi. Bunları da yazalım. Bir kimler ne yapmış onu da görmüş oluruz dedim ve bu videonun da sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.